Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere pufuduk pufuduk sünger gibi çok güzel bir kek tarifiyle geldim. Değişik bir kek, içerisine konan malzeme sayesinde ismi de karıncalı kek arkadaşlar. İsmi biraz garip evet, ama nasıl yapmışım hemen tarife dilerseniz sizleri bekletmeden başlayalım. Tarifimiz için 3 tane büyük boy yumurtamız var. 250 mililitrelik büyükçe bir bardakla 1 su bardağı da toz şekerimiz var. Şekerli sevmiyorsanız birazcık şekeri azaltabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi yumurta ve şekeri şöyle rengi açılıp krema kıvamına gelene kadar mikserle çırpıyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı da süt ekliyoruz. Sütünüz yoksa 1 su bardağı yoğurt ekleyebilirsiniz. Yoğurdunuz yoksa 1 su bardağı maden suyu ekleyebilirsiniz. Maden suyunuz yoksa 1 su bardağı çayı ekleyebilirsiniz. 2,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya ekliyorum. Yine unu ölçtüğüm bardağım 200 mililitrelik klasik su bardağı. Sadece toz şekeri birazcık fazla olsun diye 250 mililitrelik büyükçe bir bardakla ölçtüm. Herkesin evinde bulunabilecek normal su bardağıyla ölçüyorum arkadaşlar. Şimdi katı malzemeleri de mikserle birazcık çırpıyorum. İçerisinde topak kalmayacak şekilde mikserden geçirdikten sonra kek harcımız hazır. Şimdi gelelim karınca kısmına. Karınca görüntüsü. Evet, bu granül minik, bu eti pufların üzerinde olan küçük çikolatalardan oluyor arkadaşlar. Bunlar marketlerde satılıyor. Küçük bir gördüğünüz gibi küçükçe bir boy pasta süsü diye satılıyor. En son aldığımda 17, 16, 17 TL civarı bir şeydi. Şimdi ne kadar bilmiyorum tabii ki. Granül çikolataları da ekledikten sonra şöyle yağlayıp hazırladığım döküm kek kalıbına boşaltıyorum. Bu döküm kek kalıplarını mutlaka alın diyorum arkadaşlar. Gerçekten ben link <laughs> vermiyorum veya reklam yapmıyorum ama çok memnun olduğum, keki çok güzel pişiren, kalıptan da böyle pıt diye çıkıveren kekleriniz olsun istiyorsanız bu kalıplardan mutlaka alın. Bu döküm kalıplar çok güzel oluyor. Diğer ince yüzeyli, ince madeni çok ince olan kek kalıpları çok güzel olmuyor.
Kek harcımızı boşalttık. Eğer bu çikolatalardan bulamam diyorsanız arkadaşlar birazcık normal bitter çikolatayı rendeleyip küçük küçük bu şekilde kekin içerisine katabilirsiniz. Yine aynı görüntüyü elde edersiniz. Yok bununla uğraşamam diyorsanız bir çay bardağı damla çikolata koyabilirsiniz içerisine. Şöyle yağladığım kısımlardan birazcık dışarısına taşan olmuş. Hemen onları alıyorum ki kek kalıbımın dışı böyle yanık yağ görüntüsü olmasın. 160 derecelik fırına gönderiyorum. Ortalama 40 dakika gibi bir sürede pişiyor arkadaşlar. İçerisine bir bıçak batırın, temiz çıkıyorsa kekiniz pişmiş demektir. Birazcık fırından çıktıktan sonra 15-20 dakika beklettim. İlk sıcaklığı geçti. Tabii benim birazcık acelem olduğu için hemen çevirip kalıptan çıkarmam lazım. Evet, buharı üzerinde her yanı eşit pişmiş çok güzel bir kek oldu arkadaşlar. Şimdi tabii ki birazcık beklesem daha güzel dilimlenecek ama benim vaktim çok az olduğu için hemen sıcak sıcak dilimlemem gerekiyor. Çikolatalar hala çok sıcak içerisinde. Kekiniz soğuduğunda dilimlerseniz çikolatalarınız sağa sola bulaşmaz. Bakın hala buharı çıkıyor kekimin. Sıcak bir şekilde dilimliyorum. Evet, muazzam dokusuyla sünger gibi yumuş yumuş çok güzel, çok lezzetli bir kek oluyor. Gönül rahatlığıyla bu ölçülerle deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hem de değişik bir kek tarifiniz olmuş olur. İçerisindeki granül çikolatalar sayesinde. İşin esprisi bir yana deneyecek olanlara gerçekten afiyet olsun diyorum. Sormak istediğiniz her şeyi yorumlarda bana sorabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey varsa görünce hemen dönüş sağlıyorum. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.